Merhaba gençler. Kaldığımız yerden kelimelere devam edeceğim. Dersimiz meslek esasları. Ee, şimdi kelimeler dedim ama sadece kelimeleri kullanmadım zaten biliyorsunuz ki. Yani Latince geçen hastalık olabilir, kelime olabilir. Arkadaşlar miyokard enfarktüsü yine karşınıza çıkacağını düşündüğüm için bundan da bahsedelim istedim. Arkadaşlar kalp krizi demektir. Peki kalp krizi geçiren, yani Allah kimsenin başına göstermesin ama mutlaka yakınımız olabilir, akrabamız olabilir. Nedir kalp krizi? Miyokard enfarktüsü yani kalp krizi nedir? Arkadaşlar kalp kasının bir bölümünün yetersiz kanlanmasıdır. Kalp kasının bir bölümünün yetersiz kanlanmasıdır. Ee, genellikle göğüste ağrı, göğüste daralma hissi, nefes darlığı, sol tarafta uyuşma, e, sol kolda uyuşma e, görülebiliyor. Mide bulantısı olabilir, bayılma olabilir gibi belirtileri vardır. E K G ile e, bakılıp teşhis konulması gerekiyor. Ona göre de acil müdahale edilmesi gerekebilir. E, ölümcül olabileceğinden dolayı arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle e, tedavi sürecinin en iyi şekilde bakılması, yapılması gerekiyor. Hani aman bir şey olmaz değil. Çünkü kalp krizi genellikle maalesef bir kez geçiren hastalar tekrar tekrar e, tetikleyebilir. Bunun altında yatan sebebin iyi bir şekilde araştırılması gerekiyor. Gençler diğer e, kalp krizi ya yani miyokard enfarktüsü gibi aslında buna sebep olan bir şey damar sertliği yani arterioskleroz. Arkadaşlar bu da damarlardaki elastik e, yani esnekliğin, daha doğrusu öyle söyleyeyim, esnekliğin bozulmasından kaynaklı e, kanlanamaması, e, arter duvarlarının kalınlaşarak esnekliğini kaybetmesidir. Damarların sertleşmesi kısaca arterioskleroz. E, bu miyokard enfarktüsüne sebep olabilir. Onun için bunun belirtilerine de bir bakalım istedim. Göğüste ağrı, göğüste sıkışma, baskı, yanma, yüksek tansiyon, böbrekler de olursa eğer bu, yani böbreklere giden arterlerde olursa böbrek yetmezliğine sebep olabilir. Eğer beyine giden arterlerde olursa maalesef felç olabilir, Allah korusun. Uzuvlarda olursa uyuşma olabilir, diksiyon bozukluğu, diksiyonda sıkıntı olabilir. Peki neden oluyor bu? Yüksek tansiyondan kaynaklı olabilir. Sigara içmekten kaynaklı olabilir. Şişmanlıktan, hareketsizlikten, stresten kaynaklı olabilir. Arkadaşlar maalesef sigara çok yaygın. Hem maddi anlamda cebinize zarar, hem çevrenize zarar, hem sizlere zarar. Lütfen sigaranın zararlarını özellikle siz sağlıkçılar olarak hem kendiniz Bilin ve etrafınıza da bunun zararlarını lütfen çok iyi bir şekilde anlatın. Sigara hem maddi hem manevi kendinize ve çevrenize zarar veriyor. Ee, arkadaşlar şişmanlık da yine birçok hastalığın sebebi olabiliyor. Obeziteden kaynaklı birçok hastalıklar doğabiliyor. Ee, peki biz kilomuz normal mi? Yani benim kilom ideal aralıkta mı? Zayıf mıyım? Şişman mıyım? Obez miyim? Normal miyim? Bunu değerlendirmek istedim. Ee, birçoğunuz biliyorsunuzdur zaten. Beden kitle indeksinin hesaplanması var. Bunda daha çok şöyle hesaplıyoruz arkadaşlar. Ee, kilonuzu boyunuzun karesine oranlıyorsunuz. Kilonuzu boyunuzun karesine oranlıyorsunuz. Eğer çıkan sonuç on sekiz buçuğun altındaysa, işte on sekiz o civarların altındaysa zayıfsınız demektir. Eğer çıkan sonuç on sekiz on dokuz ile yirmi beş arasındaysa normal. on dokuz yirmi beş arası normal. yirmi beş ile otuz arasındaysa eğer e, hafif kilolu diyelim, dikkat etmeniz lazım diyelim. Beslenmenize bir tık daha dikkat etmeniz gerektiğini vurgular diyelim. Eğer benim e, sonucum kilo bölü boyumun karesinin oranı otuz ile otuz beş arasındaysa artık daha ciddi sıkıntılar olabileceği anlamına gelecek benim için. Birinci derece obez. otuz beş ile otuz dokuz arasındaysa, kırk arasındaysa ikinci derece obez. kırk üstündeyse artık çok çok ciddi sorunlar yaşayabileceğimi gösterir bana. Üçüncü derece obez. Morbid, yani morbid neydi? Mortalite ve morbiditeden bahsetmiştim. Mortalite bir hastalıktan ölüm yüzdesiydi. Morbidite hatırlayacaksınızdır. Bir hastalığa yakalanma yüzdesi, bir hastalığın görülme yüzdesiydi. Şöyle bir örnek vermiştim. Morbidite, işte Gebze'de kanser olanların yüzdesi, mortalite Gebze'de kanser hastalığından ölenlerin yüzdesi diye de bahsetmiştim hatırlarsanız. Ee, arkadaşlar genel olarak bunlar bu şekilde. Son bir hastalıktan da e, dismenore, özellikle e, adet döneminde görülen ağrılar. Kadın sağlığı dersinde zaten bu konu daha detaylı bir şekilde işlenecek ama ben de kısa bir şekilde burada bundan bahsettim. Diğer Son sayfamız artık diyeyim kelimelerle ilgili. Perforasyon demek delinme demek. Prognoz demek bir hastalığın seyri, bir hastalığın gidişatı e, demektir. Protez yapay bir vücut parçası arkadaşlar. E, bunun için hemen aklınıza protez dişler gelebilir. Yani takma dişler değil mi? Özellikle belli bir yaş üstündeki kişilerin, işte babaannelerimizin, anneannelerimizin, dedelerimizin e, dişlerinin çıkma, çıkartabilir e, konumda olduğunu ve protez diş olduğunu hatırlarsanız bu protez yapay bir vücut parçası demek. Reabsorpsiyon geri, geri emilim demek. Renal böbreklerle ilgili demek. Semptom şikayet belirti arkadaşlar. Semptomlar bu hastalığın semptomları, yani bu hastalığın e, belirtileri, şikayetleri. Senkop bayılma demek. Siyanoz oksijensizliğe bağlı morarma demek. Özellikle işte çok üşüdüğünüzde e, vücudun o bölümünün kanlanamadığı zamanlardaki görülen siyahlık, morarmalardır. Özellikle arkadaşlar uç kısımlarda daha fazla olur. Mesela parmak ucu, ucu burun ucu, kulak e, uç kısımları gibi. Sistol ventriküllerin kasılması. Steril mikroplardan arınmış demek. Subos, supozituvar, söylemesi biraz zor gibi. Supozituvarlar yani rektumdan uygulanan tabletler arkadaşlar. Fitiller vesaireler buna giriyor. Terminal. Terminal demek son kısım demek, uç kısım demek. Arkadaşlar terminal dönemdeki hastadan bahseder, bahsediyorsak eğer, yani artık ölüme gelmiş, sona gelmiş anlamında. Tromboz pıhtı oluşmasıdır, pıhtılaşmadır. Vazodilatasyon ve vazokonstrüksiyondan bahsedeceğim şimdi. Arkadaşlar hemen hemen her yazdığımız, her e, anlattığım kelime tabii ki önemli ama bunlar hem kafa karıştırıcı gibi hem de çok kullandığımız terimlerdir. Dilatasyon neydi hatırlayacaksınız. Daha önce de yazdım, e, geçen haftaki derslerimde vardı. Dilatasyon genişlemeydi. Vazodilatasyon damarların genişlemesi, kan damarlarının genişlemesi. Vazodilatatör yani kan damarlarını genişleten ilaçlar. Vazokonstrüksiyon kan damarlarının daralması, kan damarlarının daralması demek. Son olarak da vital yani hayatla ilgili, hayati önem taşıyan anlamında. Arkadaşlar yaklaşık yüz tane falan işte hastalıktır, kelimedir. yüz tane e, kelimeden bahsettim. Bir sonraki dersimde vitali açarak devam edeceğim. Görüşürüz.